Evet, onuncusu mu? Onuncusu ve sonuncusu, baba her durumda, her ne durumda kalırsa kalsın evine ve ehline dua etmeli, asla onlara beddua etmemelidir. Şimdi bir baba çocuklarına beddua eder mi diye aklımıza gelebilir. Ama farkında varmadan bazen ediyoruz ne yazık ki. Baba her ne durumda kalırsa kalsın evine ve ehline dua etmeli, asla onlara beddua etmemelidir. Kimde sıra?
Ben de hocam.
Heh.
Hocam çok güzel bir soru. Bence e, iyi bir baba hiçbir zaman beddua etmemeli. Çünkü o beddua döner, sonunda bir şekilde ona ulaşır. E, çünkü bedduanın e, ehemmiyeti böyle.
Babanın bedduasıyla annenin bedduasının Allah katında farklı tezahürleri olduğunu biliyor musunuz?
Var, biliyorum.
Evet.
Annenin duası daha mı?
Annenin duası makbul, annenin bedduasını Rabbimiz bazen duymaz.
Duymuyor. Evet, babaların
Yani duymaz derken haşa e, işitmeme anlamında değil. Yani dikkate almaz. Niye? Anne biraz bu işi farklı bir şeyle yapabilir. Yani hanımların inceliği, o işte dayanıksız olmaları bazı yönlerde, o fiziksel anlamdaki şeyleri bazen bunu söylettirebilir. Ama baba bu manada biraz daha dirayet sahibi olduğu için son anda yapar bunu. Her zaman değil de artık bıçağın kemiğe dayandığı bir anda yapar. Yaptığı anda da Allah'ın katında kabul görebilir. Onun için babanın evle, evlada bedduası daha da yasaklanmış bir şeydir.
yani çok tuttuğu söyleniyor.
Evet, Allah korusun.
Yani onun için e,
Bakın Müslim hadisini okuyayım size. Kendi kendinize beddua etmeyin. Allah beni kahretsin, Allah benim belamı versin. Söylüyor insanlar bunu çok basit bir cümleymiş diye söylüyorlar. Çocuklarınıza da beddua etmeyin. Mallarınıza da beddua etmeyin. Yapacağınız beddualar Allah'tan bir şey istenildiğinde duaların kabul edilip istenilenin verildiği bir, bir saate rast gelirse o beddua sizi de tutar, onları da tutar. Allah korusun. Onun için bu konuda mümkün mertebe hassas olmak lazım. Ne olursa, ne olursa, yani aklınıza gelecek en uç şeyler olsa dahi bir baba olarak beddua etmemeli, bir evlat olarak da babayı beddua ettirtmemeli. Yani biz iki taraflı konuşuyoruz ya, baba olarak da bunu sağlamama, yapmamalı, evlat olarak da yaptırmamalı. Evet. Peki arkalara hiç söz düşmedi. Buyurun.
Hocam e, ben başka bir açıdan bakmak istiyorum olaya da. Şimdi bizim babalık haklarımız gasp edilmiş.
Buyurun. Babalık haklarımız.
Evet, aynen gasp edilmiş. Şimdi ilk başta sistem gasp ediyor. Çocuk altı yedi yaşlarına geliyor, anaokuluna göndermek zorundasınız. Sizin yetiştirdiğiniz, sizin baktığınız, sizin bütün kahrını çektiğiniz çocuğu sistem alıyor sizden.
Doğru.
Sizin doğrularınızla sistemin doğruları çatışmaya başlıyor.
Evet.
Ee, biraz da babalık otoritesini anneler alıyor.
Bizden onu da alıyorlar.
Biraz da televizyon alıyor. Baba kendi isteğiyle ona teslim ediyor.
Evet.
Şimdi sistem, anne, televizyon. Ben kendi şahsım adına babalığı onlara teslim ettim.
<laughs> Yok.
Te- <laughs> teslim, teslim.
Geri, geri alacağız. Başka çaresi yok bu işin.
Evet.
Geri alacağız, almak zorundayız. Yani bu işleri biz niye tekrardan konuşuyoruz? Aslında bugün bu hepimizin acısı. Burada konuştuğumuz kadar kolay da değil bunlar. Ben de uzayda yaşayan biri değilim, içinizden biriyim. Ben de aynı sıkıntılar yaşıyorum. Üç tane ben de çocukla uğraşmak zorundayım. Ben de yükümlülüklerim var. Evimde ehlimle uğraşmak zorundayım. Nasıl sorunlarla karşılaşıyorsanız bilin ki aynısıyla ben de karşılaşıyorum. Hatta bizim gibi insanların daha farklı sorunları var. Şimdi isim vereceğim, kamera olduğu için vermiyorum. Bizim hocalarımızdan bir tanesi şöyle bir itirafta bulunmuştu. Hocam demişti, biz aslında hocaların çocuklarını kurtarmak için bir platform oluşturmamız lazım. Biz milletin çocuklarını kurtarmaya çalışıyoruz. Kendi çocuklarımız gidiyor. Allah korusun. Böyle bir sıkıntımız var bizim. Dolayısıyla bu manada hepimizin sorumlulukları var, hepimizin sorunları var. Ama biz ne yapacağız? Bu temel ilkeler çerçevesinde yaşadığımız bu dünyada bunca olumsuzluklara rağmen, sistemin bize söylediği bunca şeye rağmen akıntıya kürek çekme pahasına dahi olsa direneceğiz. Başka hiçbir çaresi yok. Otoritemizi sağlayacağız, son sözü söyleyeceğiz ve çocuklarımızı bu manada biraz daha sistemin oluşturduğu o çarkın içerisinden kurtarmanın imkanlarını zorlayacağız. İnşallah. Evet, şöyle arkalara da gitsin. Başka soru olan yok, katkı sağlamak isteyenler çok rahat bir biçimde söyleyebilirler. Var mı Ekrem Baba bir şey?
Hocam söyleyeceğim şu, e, dediğiniz gibi babanın çocuklara dua etmesi onların kalplerini yumuşatır, <clears throat> rahmetini artırır ve sevgiyi çoğaltır.
İnşallah.
Yani e, sevgiden şer olmaz, hep rahmet doğar.
Eyvallah.
Eğer e, biz çocuğumuza sevgiyle yaklaşırsak kesinlikle bu çocuk yani az da olsa kalbinde bir rahmet oluşacak. Topluma da iyi, hayırlı bir çocuk olacak inşallah.
Eyvallah. Evet. Söz yok mu? Peki. Var mı hanımların sormak istediği bir şey? Buyurun.
Biraz önce ikinci konudaydı herhalde, istişareden bahsettim.
Evet.
Çocuklarla ve işte eşle. İstişare edildi, son sözü baba söyledi. Veya da çocukların fikirlerini de aldı. Ama çocuklar hiçbir şekilde istişareye katılmıyorsalar bu konuda nasıl?
Bu bir süreç işidir aslında. Bizim bir şekilde bu işin ehemmiyetine onları inandırmamız lazım. Yani bir anda hadi gelin istişare ediyor, ediyoruz demekle belki çocuklar o sürece dahil olmayabilirler ama ailenin sıhhati için, ailenin selameti için beraberce bazı meseleler hakkında fikir üretmenin, fikir söylemenin ne kadar mühim olduğunu onlara hissettirmemiz lazım. Eğer biz bunu onlara hissettirirsek çocukta da şöyle bir meleke gelişecek. Bir iş yaptığı zaman, bir adım attığı zaman ben bu meseleyi annem ve babamla istişare etmeliyim diyecek. Bu sefer kendi başına buyruk olmayacak. Biz ne yapacağız o zaman? Çocuklarımıza bu manada biz örnek olacağız. Yani bazen yaptığımız çok sıradan bir şey bile, çok insani bir şey bile, hatta çok böyle bize ait bir meseleyi bile çocuklarımıza değer vererek onlarla istişare edeceğiz. Bir iki biz bunu yaptığımız zaman çocuk da ha ben de istişare etmeliyim, ben de annemle babamla bu meseleyi konuşmalıyım diye bir terbiye sürecine girecek. Ha deyince olacak bir iş değil bu, bir süreç işi. Ama süreci biz işletebilmemiz için bu manada onlara örneklik etmemiz lazım. Ne kadar biz istişareyi kendi evimizde sağlayabilirsek o kadar fayda ettiririz, fayda sağlarız. Onların da bu alanda söz söyleyebilecekleri, bu alanda kendi meselelerini konuşabilecekleri zemini hazırlamış oluruz. Burada aslında dikkat etmemiz gereken şöyle bir husus var. Mesela biz farkına vararak varmayarak işte içimizde yeni evlenecek olanlar var ama evliliklerini Faruk abi gibi kaç seneydi Faruk abi? yirmi bir senedir devam ettiren, Metin abi gibi, Mehmet abi gibi kaç sene Mehmet abinin? Aynı mesela, ya da on sene on beş sene neyse devam ettirenler var. Şimdi çocuklarını askere gönderecekler. Mesela Faruk abinin inşallah Birkaç sene sonra belki oğlunun düğününü yapacağız biz. Bu noktaya gelmiş, yani onu konuşurken artık çocukların evlilik yaşı gelmiş. Geçen geçti, artık bizden bir şey olmaz diye, diyemeyiz, yok böyle bir şey. Şimdiden de bazı şeyleri telafi etmek mümkündür. Ben olumsuzluk var anlamında demiyorum, sadece örnek olsun diye söylüyorum. Yoksa ben e, Faruk abinin ailesini çok iyi bilirim. Yani o konuda bir sıkıntı o yok ama bu manada diyelim ki biz süreç içerisinde bazı şeyleri kaybetmişsek telafisi mümkündür bunların. Hiçbir şey telafisiz değildir. Nasıl olacak? Ya sanki sıfırdan başlıyormuş gibi. Bazı şeyleri bir daha konuşacağız. Bir daha gözden geçireceğiz. Bir daha bir şeyleri kurtarmanın yollarını arayacağız. Mecellede bir kaidedir. Bu faydayı elde edebilmek için önce zararı def etmek lazım. Zararı def edelim, aslında fayda kendiliğinden gelecek. Ortada bir nokta sıkıntı varsa o sıkıntıyı giderme adına bir adım atılacak. O adımı attıktan sonra bir de bakacaksınız ki bazı şeyler, bazı şeyleri kaybetse bile kazanılması mümkündür. Allah hepimize bunu sağlasın inşallah. Buyurun.
Bir şey söyleyeceğim hocam. Baba sözünü tutmalıdır. Tutamayacağı sözleri de vermemelidir. Bu pratik hayatta çok e, önem arz ediyor.
Doğru.
Mesela bazen çocuklarımıza söz veriyoruz. İşte bunu yaparsan şunu yapacağız.
Evet.
Çocuk onu unutmuyor. Onu yapmadığımız zaman artık örneklik noktasında çocukta bir şey gelişiyor artık. Babam bir söz veriyor ama sözünü tutmuyor.
Doğru.
Bu çocuğun şahsiyetini çok etkiliyor. Veremeyeceğimiz, e, tutamayacağımız sözleri vermememiz lazım çocuğa.
Yapamayacağımız kesinlikle. Ki o bu örneklik meselesinde zaten mühim bir konuydu bu. Mesela belki bazı şeyleri çok fazla somutlaştıramıyoruz ama anlaşılıyor elhamdülillah. Bu çok mühim bir şey. Yani sadece çocuğa değil, işte hanıma verilen söz bile. Çocuk geliyor mesela sizin iş ortamınızı görüyor. Müşterilerinizle, ticaret yaptığınız insanlarla hukukunuzu görüyor. O konudaki sıkıntılar bile çocuğa bu manada verilmiş olumsuz bir örnek. Olumsuz bir telkin. İster istemez çocuk bundan etkileniyor. Hele bir parça çocukken ona bir şey söylerken sözü tutmamak aslında o çocuğun şahsiyetini daha işin bidayetinde zedelemek anlamına gelir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mesela bu konuda sahabeden bazılarını uyarmıştır. Bir gün bakar ki sahabeden bir tanesi çocukları eve çağırıyor. Gelin çocuklar, size bir şey vereceğim diyor. Allah Resulü de merak ediyor, o sahabenin evine giriyor. Ve bakıyor ki gerçekten o sahabi çocuklara bir şey veriyor. Diyor ki sonra o sahabiye, eğer çağırıp da vermeseydin Allah katında yalancı olarak yazılacaktın.
Çağırıp da vermeseydin. Yani gel gel deyip eve sokup bir şey vermeseydin. Efendimiz sırf bu işin bile ne kadar mühim olduğunu bize göstermek için bakın böyle bir örneklik yapıyor. Çağırıp da vermeseydin Allah katında yalancılardan yazılacaktın. Bu konu o kadar mühim bir konu oluyor ki sahabe içerisinde daha da hassas noktalara geliyor. Mesela Esma binti Yezid şöyle bir soru sormak zorunda kalıyor bazen Efendimiz'e. Ya Resulallah diyor, bazen arkadaşlarımızın ve akrabalarımızın evine gidiyoruz. Sofrada bize yemek ikram ediliyor. Yemeğe gönlümüz var ama onlara eziyet vermemek için yemiyoruz diyoruz. Böyle bir şey söylemek yalan mıdır? Biz de aynısını yapıyoruz bazen. Allah Resulü evet yalandır diyor. Hayır, bunu yapma. Ya otur sofraya bir iki lokma al ya da o ortamın oluşmamasından önce terk et orayı. Bu bir hassasiyet aslında. En uç noktaları söylüyor Efendimiz bize ki bu konuda ortaya bir sıkıntı çıkmasın. Örneklik bunun için çok önemli bir şeydir. Evet. Peki bu noktada bırakalım inşallah. Buyurun.
Bu terbiye konusunda yani telafisi var dediniz ama yani telafisi asgari olur herhalde hocam. Mükemmel yakalanmamız mümkün değil yani.
Elbette ki
Yani <clears throat> onu ihmal ettiğimiz zaman, ötelediğimiz zaman çocuklarımızı kurban ederiz herhalde.
kesinlikle, yani biz mecburen olabileceği kadarıyla yapmamız lazım. Mesela artık çocuklarımız öyle bir noktaya gelmiş ki baba sözü dinlemiyor. Ne söylüyorsanız zorlarına gidiyor. Sizden çok farklı farklı taleplerde bulunuyorlar. Mümkündür. Ne yapacağız peki? Bizim ona karşı yapacağımız iki üç tane şey var. Bunlardan bir tanesi, Ekrem abi ona dikkat çekti ya, bol bol dua edeceğiz. İkincisi, salihlerden dua isteyeceğiz. Evlatlarımız için salih gördüğümüz, duasına güvendiğimiz, imanına güvendiğimiz, çünkü gaybın gaybe duasıdır o. İmanına güvendiğimiz insanlardan dua isteyeceğiz. Üçüncüsü, o çocuğumuzun mümkün mertebe etrafındaki insanların iyi insanlardan oluşmasına gayret edeceğiz. Eğer biz bunu sağlayabilirsek işte bu manada bir adım atmış oluruz. Dördüncüsü, kızsa erkekse neyse ona salih ya da saliha bir eş bulacağız. Oldu ki biz çocuğumuza veremedik. İpler kaçtı. Bu sefer hiç değilse evlilikleri konusunda biraz daha hassas olacağız. Alacağımız gelinden ya da alacağımız damattan bu manada eksikleri telafi etme noktasında bir çaba isteyeceğiz.
Bu ve başka şeyler de söylenebilir. Aklıma şimdi bunlar geliyor. Bunları da yaptık. Bunca şeyi yaptıktan sonra halen olmazsa olmayabilir mi? E olmayabilir tabii ki. Yani Nuh'un oğlunu Kenan'ı boşuna mı anlattı Kur'an? Sen Nuh gibi bir baba olursun, Allah Kenan gibi bir oğul verir sana. Sen İbrahim gibi bir evlat olursun, Allah Azer gibi bir baba verir sana. Sen Firavun gibi bir koca olursun, Asiye gibi bir hanım olur. Sen Lut gibi bir peygamber olursun, ihanet eden, hainlik eden bir hanım olur. Mümkündür. Yani bu konuda her insan başka bir insanın imtihanıdır sözü yine geldi oturdu. Biz aslında evlatlarımızla, çocuklarımızla, eşimizle, sevdiklerimizle imtihan ediliyoruz. Ama mesele bu imtihanı verme noktasında bir çaba ve gayret içerisinde olmaktır. İnşallah onu yapanlardan oluruz.